Ve KILIÇDAROĞLU'NUN İSTANBUL'DA DAVETLİ OLDUĞU İFTAR SONRASI ÇEKİLEN FOTOĞRAFI SOSYAL MEDYADA YENİ BİR TARTIŞMA BAŞLATTI. Millet İttifakı'nın adayı o fotoğraf çekilirken seccadeyi görmedim çok üzgünüm derken seccadeye ayakkabıyla basılır mı tartışması başladı şimdi de.
Seccade üzerindeki ayakkabılı fotoğraf sosyal medyada gündem oldu, tepkilerde destek açıklamaları da peş peşe geldi. Millet İttifakı adayı Kılıçdaroğlu'nun il başkanı Kaftancıoğlu'yla birlikte çektirdiği o fotoğraf siyasette yeni bir tartışma başlattı.
Sayın Kılıçdaroğlu'na ve yanındakilere yakışmamıştır. Bu büyük bir saygısızlıktır.
Kılıçdaroğlu seccadeyi görmediğim için çok üzgünüm dedi. Dünyada kimseyi incitmek istemem, hele milletimi asla. Buradan istismarcılık yapanları ve kullandıkları propaganda aparatlarını da milletimizin vicdanına bırakıyorum mesajını paylaştı.
Güzel bir Türkiye'nin inşa edilebileceğine de inanıyorum. Niye edilmesin? Elin oğlu yapıyor da biz niye yapmayacağız?
C H P'den yapılan açıklamadaysa Kılıçdaroğlu'nun bu konudaki hassasiyetine dikkat çekildi. Fotoğraf çektirmek isteyenlerin telaşı nedeniyle yerde bulunan seccade fark edilememiştir denildi.
Yani bu saygısızlığı gaflet ya da gaf diye geçirmek de mümkün değildir.
Cumhur İttifakı cephesinden sert tepki gelirken sandıktaki rakibi Muharrem İnce destek verdi Kılıçdaroğlu'na. Din bilginlerine danıştım. İslam'a göre seccadeye ayakkabıyla basmak diye bir günah yoktur. Kul hakkı yemek, yalan söylemek günah ve haramdır paylaşım yaptı.
سمع الله لمن حمده.
Diyanet'in Alo Fetva hattındaysa seccade namaz kılınan yerdir ancak yanlışlıkla basılmasında herhangi bir beis yoktur. Bilinçli olarak ayakkabıyla basılıyorsa değerlere aykırı olabilir açıklaması yapıldı.
والليل إذا سجى.